Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben sizin için yine kahvemi içtim, fincanımı kapattım ve yorumlanmaya hazır falımız bekliyor. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Kanalımla ilk kez karşılaşmış olabilirsiniz. Bu hatırlatmayı o yüzden yapmak istedim. Her gün kanalımda ben günde bir kez izleyene özel bir kahve falı yorumluyorum arkadaşlar. Siz de herhangi bir şekilde karşılaştıysanız bu videoyla hiç önemli değil ne zaman karşılaştığınız. Çünkü bu falımız zamansız bir faldır ve bir şekilde izliyorsanız enerjilerimiz bizi bu videoda buluşturdu ve bu fal sadece size özel bakılıyor arkadaşlar. Bu hatırlatmamı da yaptım. Bir de lütfen arkadaşlar takip ediyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak da beni desteklerseniz memnun olurum dedikten sonra şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet. Şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Çok kısa, sonra hemen yoruma geçeceğim. Ya aslında şunu söyleyeceğim. Sanki birazcık çevreden size atfedilen bir özelliğin altında eziliyorsunuz gibi. Yani şöyle anlatayım. Çevrenizdekilerin size atfettikleri bir özellik var. Yani size yükledikleri bir şey. Yükledikleri bir anlam diyeyim. Bundan dolayı da sanki sizinle empati yapamıyorlar. Yani atıyorum sen zenginsin, senin ne derdin olabilir ki? Ya da sen çok güzelsin, sen hiç aşk acısı yaşamıyorsundur gibi gibi yani. Daha fazla örnek vermeyeyim, anladınız siz. Yani burada diyor ki bir tane güzel bir yön bulmuşlar size ve bundan dolayı da siz sanki sorun yaşamıyormuşsunuz ya da en azından o konuda sorun yaşamıyormuşsunuz gibi algılanıyor. Ya da onlar sizden daha dertli, siz dertli olamazsınız, sen daha gençsin, senin ne derdin olacak gibi yani. Böyle şeyler var arkadaşlar. Fakat burada dışarıdan göründüğünüz başka, içiniz başka diyor. Yani bazı sorunlarınız var fakat çevrenizce hiç bu önemsenmiyor. Yani biliyorlarsa bile abarttığınızı mı düşünüyorlar, büyüttüğünüzü mü düşünüyorlar bilemiyorum ama tam anlamıyla anlaşılamıyorsunuz açıkçası. Sizinle empati yapamıyorlar. Böyle bir eksiklik var. Bu da tamamen sizi dışarıdan farklı bir şekilde görüyor olmalarından dolayı. Yani bir algı oluşmuş zihinlerinde ve bunu engelleyemiyorlar sanki. İlla o şekilde kalmışsınız akıllarında açıkçası. Böyle bir durum. Bakın şurada iki arada kalmışsınız. Bakın görüyor musunuz? İki arada sıkışmış gibi duruyorsunuz sanki. Hani sevdiğiniz iki kişinin arasında kalmak gibi bir şey mi bu? Belki iki kişinin arasında kaldınız. Yani sizi seven iki kişi var, tercih yapamıyorsunuz. Veya da sevdiğiniz iki kişi birbiriyle kavgalı ve siz ortada kaldınız. Burada çünkü sanki daha çok iki kişi de ağzını açmış bakın bir şeyler söylüyor. Ya ikisi de sizi ikna etmeye çalışıyor benim tarafıma geç diye.
Ya burada dediğim gibi iki kişi de sizden etkileniyor, hoşlanıyor vesaire. Böyle bir şeyler var ve siz kendinizi arada kalmış hissediyorsunuz arkadaşlar. Böyle sıkışıp kalmak gibi bir his vardır ya. Böyle bir şey hissediyorsunuz. Fakat ona rağmen aydınlık çıkmışsınız. Yani bundan olabildiğince az etkileneceksiniz sanki. Ya da bir çözüm bulacaksınız. Ya da hangi tarafı seçeceğinize mi karar vereceksiniz? Veya bu gerçekten bir kavga ise sevdiğiniz iki kişinin arasında kaldıysanız onların arasındaki sorunun giderek kendiliğinden çözüme kavuşması gibi bir durum olabilir. Bir şekilde siz bunun içinden kurtulacaksınız diyor. Arkadaşlar kıskanılıyorsunuz ama öyle böyle değil yani. Hani böyle açık açık değil ama sinsice diyeceğim. Hani bayağı bir kıskanılıyorsunuz fakat o kadar sinsice ki siz hani çevrenize baktığınızda parmakla gösteremezsiniz bu beni kıskanıyor diye. Fakat sizi tebrik edenler, iltifat edenler bile içten içe kıskanıyor gibi düşünebilirsiniz. Her ortamda diyor. Yani arkadaş, akraba, eş, dost ne derseniz her ortamda giyim kuşamınızdan konuşmanıza, fiziğinizden başarılarınıza kadar arkadaşlar her alanda kıskanılıyorsunuz. Ama şunu söyleyeceğim, enerjiniz çok düşük değil. Bu yüzden de nazardan bazen etkileniyorsunuz ama bazen de başınızdan savabiliyorsunuz. Yani çok ciddi anlamda bir etkilenme olmadan siz üstünüzden atabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada neden tekrar gündeme geldi? Çünkü tekrar bir yoğun bir şekilde bakışları üstünüzde toplayacaksınız ve kıskanıldığınızda fark edeceksiniz bu kez sanki. Yani şüpheleneceksiniz daha doğrusu. Yani bu sevdiğiniz, tanıdığınız, yakınınız olan birinden şüphelenmek gibi. Yani ben onunla bir başarımı paylaştım. Hayatımdaki güzel bir gelişmeyi anlattım ama o sanki çok sevinmedi gibi, kıskandı gibi diyeceksiniz. Şöyle birkaç haftaya kadar böyle bir şey olacak arkadaşlar. Şaşıracağınız birisi bu. Sizi kıskanmasını beklediğiniz biri asla değil kısaca. Bunu gösteriyor. Ya karşınıza geçmiş böyle bir kişi var. Sanki size böyle bir alternatif bir kazanç yöntemi sunacak gibi. Yani bir tanıdığınız sanki sizin yanınızda parasal konularla alakalı bir fikir sunacak. Yatırım olabilir, ek iş olabilir, alternatif bir gelir kaynağı olabilir. Önümüzdeki haftalarda duyacaksınız. İlginizi de çekecek bu arada. Hani ciddi ciddi dinleyeceksiniz. Ama sanki siz biraz daha sağlam adımlarla ilerliyorsunuz. O yüzden sanki böyle bir araştırmadan, düşünmeden böyle pat diye atlayacağınız bir şey değil. Fakat bu kişi gerçekten inanarak söylüyor bunu. Söylediği şey neyse bilemiyorum. Güzel bir şeye benziyor ama tabii ki karar size kalmış.
Bir de arkadaşlar duygularınızı çok yoğun yaşıyorsunuz şu sıralar. Yani o duyguda o duyguya geçiş aslında hem hızlı duygu geçişleri ama hızlı duygu geçişlerinin yanı sıra burada o kadar yoğun hissediyorsunuz ki her duyguyu. Bu nedenle de diyor bazen duygularınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Hani olmadık yerde gülüp olmadık anda ağlamak gibi arkadaşlar. Böyle bazı konular, durumlar olacak aslında. Şunu söyleyeyim, bunun tabii ki de bir zararı yok aslında ama siz sanki pek dışarı vurmayı mı sevmiyorsunuz duygularınızı? Biraz daha içinizde mi yaşıyorsunuz? Bundan dolayı dışarı belli etmek sizi rahatsız edebilir. Çünkü siz istiyorsunuz ki duygularım içimde kalsın. Ben güçlü görüneyim. Hani başkalarının yanında ağlamayayım. Ya da benim şu an üzgün olmam gerekiyordu. Hani bir şeye üzülmüşsünüz, yas tutuyor olmam lazım. Bu bana nasıl komik gelir? Ben nasıl gülerim gibi. Hani türlü türlü duyguları da aynı anda yaşıyorsunuz aslında. Böyle bir durum, böyle bir şey görünüyor. Arkadaşlar hızlı bir yükselişiniz olacak. Bakın şurada sanki asansörle yükselmişsiniz gibi koltuğunuzda en tepeye yerleşmişsiniz. Üstünde yanında da bir iki rakamı var, gördünüz mü? 2 gün, 2 hafta, 2 ay, bakın bilemiyorum. Lütfen siz kendi hayatınıza göre ne şekilde yaşarsanız bilemem. Ama hızlı bir yükseliş olacak diyor. Ya bu şey gibi de olabilir. Belki iş hayatında terfi edeceksiniz. Belki sizin için önemli olan bir konuda bir başarı elde etmek ama bir konuda yükseliş yaşayacaksınız. Fakat bu biraz da şansın yanınızda olmasından kaynaklı sanki. Yani sizin belki giriştiğiniz bir iş var ama bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum dediğiniz bir konuda bir anda koltuğa kurulmak gibi. Yeni başladığınız bir işte bir anda terfi etmek gibi arkadaşlar. Böyle bir durum. Bilemem artık hangi alanda yaşarsınız. Kendi hayatınıza göre siz bunu alın. Böyle bir jet hızıyla gelecek bir haber var. Şu birkaç gün içerisinde aydınlık güzel haberler gibi ama şöyle söyleyeceğim. Hani sen doğrudan sizinle alakalı değil ama yakın çevreniz, sevdiklerinizle alakalı bazı küçük küçük haberlerin sanki bir anda toplu bir şekilde size verilmesi gibi. Belki telefon aracılığıyla, belki bir yakınınız size gelecektir, bunları anlatacaktır, bilemem. Böyle bir şey var. Bir de bakın arkadaşlar şurada çok kocaman bir göz var. Bakın görebiliyor musunuz bilemiyorum. Şurada tam. Size göstermeye çalışırken de netlemiyor. İnanılmaz derecede bir kişi sanki özellikle sizin davranışlarınızı gözlüyor, kolluyor gibi. Yalnız bu birazcık daha hani meraktan ziyade bir açık aramak gibi. Sanki bir hani bir şey olsun da ben ona bir zarar vereyim gibi mi? Yani zarar vermesi gerekmez ama belki sizin açığınızdan faydalanacak olan bir kişi olabilir. Fakat aradığını bulamıyor. Bu daha da çok gözünü size dikmesine neden olmuş. Çünkü en ufak bir hatanız olsa birazcık rahatlayıp ondan dolayı bir bakışlarını biraz çekecek gibi. Fakat siz de açık vermiyorsunuz, sanki daha çok bakışlarını üstünüze dikiyor. Böyle bir şey ama merak etmeyin, zaten açık da vermiyorsunuz.
Emeli amacı neyse ona da ulaşacak gibi görünmüyor. Bunu da söyleyerek şimdi tabağınıza geçtim. Evet. Aranızın açık olduğu ya da mesafeli olduğunuz biri vardı sanırım arkadaşlar. Bu kişiyle aranızdaki buzlar eriyor diyor. Yani barışma, samimileşme, artık ne derseniz böyle bir şey yaşanacak 15 gün içerisinde. Bu eski sevgiliniz de olabilir tabii. Dediğim gibi barışma ya da samimileşme, samimiyeti arttırma gibi bir durum olabilir. Neticede kim varsa hayatınızda böyle biri, aranızın bozuk olduğu, onunla bir yakınlaşacaksınız tekrardan. Yani şunu söyleyeceğim aslında, şu ara muzdarip olduğunuz bazı şeyler var sanki. Çevrenizde zeytinyağı gibi üste çıkan insanlar var. Siz haklı olduğunuzu bildiğiniz halde susuyorsunuz. Çünkü ya karşınızdaki ya çirkeflik yapıyor, ya suç bastırıyor, ya baskın karakterli biri olduğu için cevap verebilecek konumda değilsiniz. Artık bunu bilemiyorum. Fakat zaten siz kendi haline bırakmayı tercih edeceksiniz. Uğraşmak istemiyorsunuz. Tartışmaya girince sanki boş yere enerjinizi emip sonra da ben haklıyım deyip bir çekip gidiyorlar gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Konuyu bu şekilde kapatıyorlar. Böyle birinin de zaten size ya böyle biriyle tartışmaya girmek daha doğrusu sizi zaten olumsuz etkileyen bir şey. Bildiğiniz bir kavgaya, hani sonucunu bildiğiniz bir tartışmaya neden giresiniz? Böyle birileri var hayatınızda diyor. Bakın bir kişi değil ama birden fazla kişi. Yani benim iş yerinde patronum da böyle, sevgilim de böyle, arkadaşlarım da böyle diyor olabilirsiniz belki. Bilemiyorum. Akrabalar arasında olması da yüksek bir ihtimal bu arada. Çünkü sanki hem yakın hem uzak çevreniz böyle bir arada gibi görünmüş burada. Böyle bir şeyler var. Dediğim gibi tartışmaya girmemek sizin hayrınıza olur. Çünkü zaten anlatamıyorsunuz. Bazı insanlara laf anlatılmıyor. O yüzden en iyisi susmak daha güzel bir cevap oluyor. Bir de şu ara size diyor ki sözlerden çok davranışları gözleyin. Çünkü sizin şu sıra birazcık daha ağzından çıkanlarla aklından geçenler farklı olan insanlar var diyor. Yani çevrenizde insanların biraz davranışlarıyla sözleri birbirinden tutarsız. O yüzden burada sözlere bakarsanız aldanabilirsiniz. Davranışları gözlemleyin diyor. Biraz daha davranışları gözlemleyin arkadaşlar. Çünkü bazı insanların gerçekten düşündüğünüz gibi biri olmadığını anlayabilirsiniz açıkçası şu dönemde. Buna dikkat çekmiş.
Bir kadın sizinle bir sırrını paylaşacak. Belki de bir derdini anlatacak, bilemiyorum. Böyle fısır fısır konuşuyor gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Fakat karşınızdaki bir kadın, siz kadınsınız, erkeksiniz bilemem ama karşınızda bir kadın var. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Ya şurada otobüs gibi bir görsel çıkmış. Bir otobüs yolculuğuna mı gideceksiniz? Ya ama otobüsle yapılacak bir yolculuğu gösteriyor. Sanki böyle bir şey gündemde yoksa bile böyle bir şey olabilir yani. Bir otobüs çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şöyle bir aya kadar en fazla 40 gündeyim. 30-40 gün gibi bir sürede şöyle bir otobüs yolculuğu gündeme gelebilir. Yani ani bir şey olabilir sanki planlı olmasa bile belki bir anda gündeminize gelebilir. Bunu gösteriyor. Bir de bir değişim sürecine gireceksiniz arkadaşlar. Özellikle düşünceleriniz, hayata bakış açınız, bazı değişimler, evrim geçirmek gibi aslında. Kendinize sanki böyle yeni hayaller kuruyorsunuz. Şöyle ufka bakıyor gibi bir haliniz var. Hani ben değiştim, yenileneceğim. Kendiniz için aslında biraz daha hani ne derler, köklü, radikal kararlar alacaksınız. Normalde cesaret edemeyeceğiniz şeylere cesaret etmek gibi bir şeylerin farkına varacaksınız daha doğrusu. Yani bana ne iyi geliyor? Aslında şöyle anlatayım mesela. Yapmak istemediklerinizle yapmanın size daha iyi olduğunu fark etmek gibi bir şey. Yani şöyle anlatacağım bunu. Mesela boşanmak gibi bir şey. Boşanmak istemiyorsunuzdur ama evli kalmanın sizi daha huzursuz ettiğini fark edip tamam boşanmanın acısını bir süre yaşarım, sonra atlatırım ve özgürlüğüme kavuşurum gibi yani bir şey. Şu anda ben örnek olarak verdim. Siz hayatınızda daha farklı yaşarsınız, bunu bilemem. Fakat burada bir tercih yapmak. Yani önce bir gerçekle yüzleşip sonrasında size çok çok iyi gelecek bir tercihi yapmak. Böyle köklü bir değişiklik. Boşanmayı bu yüzden örnek verdim arkadaşlar. Yani hayatınızda ciddi bir değişime yol açabilecek, vesile olabilecek bir gelişmeden bahsediyor. Bir de şu görüntü gözüme çarpıp çarpıp duruyor. Bakın bir kişiyle bir erkek bir kadın karşılıklı birbirinizin önünde diz çökmüşsünüz. Geçmişten gelen bir hata mı var birbirinize yaptığınız? İkiniz de birbirinizden özür diliyorsunuz. Ya da geçmiş konular, defterler mi açılıyor da birbirinize ben sana şunu yapmıştım, ben sana bunu yapmıştım, özür dilerim. Bir şeyler mi oldu? Böyle bir pişmanlık mı var? Biriniz birine mi dönecek? Bakın belki kadınsanız bir erkek arkadaşınız geçmişten size dönecek olabilir. Veya fark etmez cinsiyetiniz, siz dönecek olabilirsiniz ya da karşılıklı birbirinizi arayacak olabilirsiniz. Burada iki kişinin de pişman olduğu görünüyor. Bu duygusal anlamda olmak zorunda değil. Belki anne oğul dertleşip birbirinizden duygusal bir konuşma yaşayacaksınız. İşte birbirinize yaptığınız hatalardan dolayı. Yüzleşme var sanki burada. Bir geçmişle yüzleşip birbirinden özür dileme, helallik alma gibi bir durum var arkadaşlar. İkiniz de çok aydınlık çıkmışsınız. Bunu gösteriyor.
Son olarak bunu da söyleyerek arkadaşlar falınızı burada noktalıyorum. Gördüğüm her detayı sizinle paylaştım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni falımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.